Ve galip taraf Suba, Kubar S K takımından Ege, Şiar ve Hüseyin'le beraberiz. Önce Ege ile başlayalım. Bir gol imza attım maçta. Güzel bir maç oldu. Çekişmeli, çekişmeli oldu. Neler söylemek istersin?
Ee, güzel bir galibiyet oldu. Farklı bir galibiyet aldık. Takımım adına mutluyum.
Teşekkürler ve Şiar'dayız.
Ee, ben müthiş oynadım. Kendimi kutluyorum. Ama öncelikle <laughs> Hüseyin'i kutluyorum. Dün kendisinin doğum günüydü. Onun için kulüp başkanı olarak kendisine ödülünü sunmak istiyorum. Yılın en iyi, yılın en iyi futbolcusu ödülü.
Eyvallah kardeşim.
Şöyle.
Eyvallah.
Ödülü teşekkürler ve Hüseyin'deyiz.
Tebrik ediyorum kendisi.
Yılın ödülünü de almış zaten kendisi. Aynı zamanda sahanın en çok koşan isimlerinden biri.
Teşekkür ederim abi. Ee, ilk maçta ilk maçta rakibi farklı bir skorla yenmiştik. Ee, bu sefer değişik adamlar getirmişler ama fark etmez bizim için. Takımımız çok iyi. Kendimize inandık, güvendik.
Siyahi koy.
Galibiyetle ayrıldık. Arkadaşlarımın ayaklarına sağlık. İyi bir galibiyet. Teşekkürler.
Ödülünü bir kez daha görebilir miyiz? Peki ödül hakkında neler söylemek istersin?
Ee, mutluyum. Arkadaşlarıma da teşekkür ederim.
on beş artı on beş artı on beş otuzdan değildi.
Teşekkür ederim arkadaşlarıma da ödül için. Söyleyeceklerim bu kadar abi.
Teşekkürler, başarılar.